Beylikdüzü'nde.
Var mı bir şeyler Gümüş?
Yok canım ya, hep aynı şeyler işte bak.
Mehmet Fikri amca
Hı.
bu akşam iftara gelin diyor.
Of.
Ben zaten eşyalar için uğrayacağım bugün. Hem Mehmet Fikri amcayı da görmüş olurum.
Hı. Aa, vallahi buldum. Baksana. Devren kiralık dikiş atölyesi. Ay inanmıyorum. Dur, kaçmış numarası? Tamam, teşekkür ederim. Gelin görüşelim diyor.
E sorsaydın bari ne kadar istiyor.
Sordum da gelin illa burada görüşelim diyor. Ya sence çok pahalı mıdır?
Bilmem ki Gümüş. Ben hiç anlamam bu işlerden.
Çok pahalıysa kredi falan mı çeksem? Yok ya, bir yol bulacağım ben kadar. İster bu atölye olsun, ister başka. Ben mutlaka kendi işimi kuracağım.
Vay be, tam iş kadını oldun sen ha.
Teşekkür ederim.
İşler kötüye gitmeye başlayınca dükkana kilidi vurduk. 2 yıldır pas tuttu iğneler. Eşimin vefatıydı, oğlanın askerliğiydi derken kapısını bile açmadık. Sonra da devretme fikri doğdu işte. Bakma sen böyle kötü göründüğüne. Ne günler gördü burası. Eskiden 30 kadın çalışırdı. 20 mağazaya çamaşır dikilirdi burada.
Yeniden olacak inşallah.
Karımın hatırası büyük. O yüzden tamamıyla elden çıkarmaya razı olmuyor gönlüm. Gerçi artık küçük atölyelere ekmek yok. Her şey fabrikasyon.
Evet.
Sen de mi iç çamaşır üreteceksin kızım?
Yok, ben daha çok el işiyle üretilmiş aksesuarlar yapmayı düşünüyorum. Çantalara, fularlara, eldivenlere falan özel işlemeler yapmak. Tabii sonra büyütebilirsek işi, kıyafetleri de inşallah.
Allah yolunu açık etsin kızım.
Sağ olun amcacığım.
Kimi aradıydınız?
Gümüş Şadoğlu.
Ha, onlar evde yoklar.
Anladım. Siz apartmanın görevlisi misiniz?
Evet. Siz Gümüş Hanım'ın nesisiniz?
Ben eşiyim.
Ha, evli mi kendisi?
Evet, benimle evli. Yani ya ben sık sık seyahat etmek zorunda kaldığım için ya pek gelemiyorum.
Ekmek parası işte.
Ya araba benim değil. Ben şoförüm. Ben bir şey soracağım sana. Bu apartmanda oturan insanlar nasıldır?
Genelde iyi insanlardır. Ama 5 numarada bekar delikanlılar oturur. Yani bir yanlışlarını görmedim ama delikanlılar ne de olsa.
Tamam. Ben size bir numara vereceğim.
Ben bir kağıt kalem alabilir miyim sizden?
Buyurun.
Sağ ol. Ya ben yokken yani bir şey olursa ararsınız, ben de hemen gelirim.
Hı hı. Hı hı hı. Tabii tabii.
Teşekkürler.
Buyurun içeride bekleyin.
Yok ben burada bekleyeceğim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Peki siz bilirsiniz.
Aa, Mehmet, hoş geldin, bir şey mi oldu?
Neler oluyor Gümüş?
Ne oldu sanıyorsun? Ne demek şimdi bu?
Gümüş benimle oyun oynama.
Mehmet lütfen sakin olur musun? Neyse derdin evde konuşalım. Hadi, hadi.
Buyurun.
Ne oldu Mehmet?
Gümüş bu ne demek oluyor? Bana sormadan sen nasıl böyle bir karar alırsın ya? Gümüşçüm. Bunu gerçekten istiyor musun? Söyle bana, gerçekten istiyor musun? Gümüş ne yapmaya çalışıyorsun? Bize bunu yaşatma.
Ne yapmamı bekliyorsun Mehmet? Sen yeni bir hayat kurmaya çalışırken benim ne yapmamı bekliyorsun?
<laughs> Gümüş ne hayatı? Ben sensiz hayat yaşayamıyorum.
Mehmet ne olur yapma. Derin'le evlenmeyi planladığınızı biliyorum.
Ne diyorsun sen Gümüş?
İşinizi kolaylaştırıyorum işte, daha ne istiyorsun?
Bunu sana kim söyledi?
Kim söylemiş olabilir Mehmet?
Sen de buna inandın öyle mi? Ya neden gelip bana sormuyorsun ha? Neden sormuyorsun?
Mehmet yeter. Niye her seferinde bana hesap soruyorsun? Niye hep ben suçlu oluyorum ha? Hayatından çıkıyorum işte. Ne istiyorsan onu yap.
<laughs> Gümüş benim isteğimi sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum Mehmet. Çünkü söylediklerine yaptıklarını hiçbir zaman birbirini tutmuyor. Ben bir daha aynı acıları yaşamak istemiyorum Mehmet.
Son sözün bu mu?
Evet.
Peki Gümüş.